Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Uluslararası piyasalarda fiyat artışı ve dolar kurundaki yükselişe bağlı olarak akaryakıta üst üste zamlar gelmeye devam ediyor. Dün benzine gelen kırk dört kuruşluk zammın ardından bugün bir zam daha geldi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'ndan yapılan açıklamaya göre, bu gece yarısından itibaren benzinin litre fiyatı yirmi sekiz kuruş artacak. yirmi sekiz kuruşluk zammın ardından İstanbul'da benzinin litresi sekiz altmış dörde çıkacak. Benzinin litresi Ankara ve İzmir'de sekiz yetmiş üçe yükselecek. Peki arkadaşlar, gün aşırı gelen bu zamlar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.